Dua nedir ve ne zaman yapılmalıdır? Dua, insanın bütün benliğiyle Allah'a yönelerek maddi ve manevi isteklerini ona arz etmesidir. Temeli insanın Allah'a halini arz etmesi ve ona niyazda bulunması olduğuna göre dua, Allah'la kul arasında bir irtibattır. Duada Allah'ı yüceltmeyle birlikte istekte bulunma anlamı da vardır. Dua, aynı zamanda zikir ve ibadettir. Bu sebeple Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Bundandır ki en önemli ibadet olan namaz, dua, salat kelimesiyle ifade edilmiştir. Furkan suresinde de ki, duanız, kulluğunuz olmasa Rabbim size ne diye değer versin buyurulmak suretiyle insanın ancak Allah'a olan bu yönelişiyle değer kazanabileceği belirtilmiştir. Dua etmek bir ibadettir. Dua eden bilir ki sesini duyan, işiten ve bütün ihtiyaçlarını gören ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek nihayetsiz kudret sahibi bir zat vardır. Dua ederken ihlasla sadece Allah'tan istenmelidir. Bu bir ibadet olduğu için esasen karşılığı ahirettedir. Ancak Allah rahmetinden dünyada da verse nurun âlâ nur olur. Dua ediyoruz ama kabul edilmiyor dememeliyiz. Çünkü dua eden karşılığını ya bu dünyada alır, ya ahirette alır veya bu dünyada alamaz, bir imtihan olur, lakin ahirette yine alır. Yaptığımız dualar bizi hikmetlere binaen bazen ya hemen verilir, bazen ahirete bırakılır. Şöyle ki bir çocuk doktora gitse, dese ki bana şu ilacı ver, hastayım. Doktor o ilacı uygunsa verir, zarar görecekse vermez veya daha iyisini verir. Aynen bunun gibi. Allah da isteyene bakar, değerlendirir, hikmetiyle cevap verir. Duanın makbul olanlarından biri de müminin kardeşine gıyabında yaptığı duadır. Çünkü dua yapan kişinin yaptığı duada bir yarar veya bir beklentisi yoktur. Bu nedenle ihlaslı ve samimidir. Bir beklenti olmadan sadece kardeşini düşündüğü ve onun ihtiyaçlarının giderilmesi için yapılan dua inşallah kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kendisine el açan hiçbir kimsenin elini boş çevirmez demiştir.
Dua ne zaman yapılmalı? Dua edileceği zaman tövbe istiğfarla manevi olarak temizlenmektir. Ondan sonra yine makbul olan salavat-ı şefaatçi gibi duanın başında ve sonunda okumak güzeldir. Çünkü iki makbul duanın ortasında yapılan bir dua da makbul olur. Hem hadislerde ve Kur'an'da geçen tesirli dualar yapmak, mesela "Ey Allah'ım! Senden kendim ve onun için dünyada ve ahirette af ve afiyet istiyorum. Ey Rabbimiz! Bize dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem ateşinin azabından koru." Hem halis, samimi ve huşu ve huzuru kalple yalvarmak, hem kıldığımız namazların sonunda ve özellikle sabah namazından sonra, hem mübarek yerlerde Mekke, Medine ve mescitler gibi, hem cuma namazında, özellikle cuma günü saati icabe dediğimiz saatte, üç aylarda ve kandillerde, hem Ramazan ayında, özellikle Kadir Gecesi'nde dua etmek, yağmur yağdığı zaman da ezan okunurken ve ezanla kâmet arasında yapılan duaların kabule yakın olması rahmet-i ilahiyeden beklenildiğinden bu zaman ve yerlerde dua etmek güzeldir. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenerek yorum yazmayı unutmayalım. Vesselam.